Herkese merhaba. Bu hafta ne okudum? Vergilius'un Aeneis isimli destanı. Ee, bu kitap aslında İlyada ve Odessa'nın bir devamı niteliğinde. on iki kitaptan oluşan bir destan bu. İlk altı kitabında İlyada destanından alıntılar verken yedinci kitaptan itibaren Odessa'dan alıntılar ve işte orada geçen bazı terimlerin, bazı hikayelerin burada da devam ettirildiğini görüyoruz. Peki ne anlatıyor Aeneis destanı? Vergilius adı verilen bu Romalı şair tarafından yazılan. Kitabın ismi Aeneis olarak geçmesine rağmen aslında e, Troya Savaşı ile bağlantılı bir karakterin, Aeneas'ın Roma İmparatorluğu'nu nasıl kurduğunu ve bu kaderin ona nasıl yazıldığını anlatan bir destan. Öncelikle İlyada destandan hatırladığımız kadarıyla e, Helena'nın işte Yunanlardan kaçırılışı ya da kaçışı, Troya'ya getir- gelişi ve bunun üzerine Troyalılar ve Akalılar arasında gerçekleşen bir onur mücadelesi var. Bu savaş sırasında Troyalılar için her şey gayet yolunda ilerlerken, şehirlerini savunurlarken bir yanda tahta bir at mitinin ortaya çıkmasıyla birlikte şehrin nasıl adım adım düştüğünü, nasıl bir yangın yerine döndüğünü, kadınların esir alındığını, erkeklerin kılıçtan geçirildiğini, adeta bir cehennemin yaşandığını e, okuyoruz, görüyoruz, izliyoruz. Tam da bu noktada Aeneas, Hektor'un kuzeni, bu yangın yerinden kurtulmak için yirmi gemilik bir donanma hazırlar. İda Dağı'nın eteklerinden bu yirmi gemilik donanmayla ayrılır. Kendisi zaten bir tanrıça çocuğudur. E, Afrodit olarak bildiğimiz Venüs'ün oğlu, babası ise bir Akilles, ölümlü. Çocukluğundan itibaren bir kehanet var onun hakkında. Bilinen e, atalarının geldiği topraklarda, işte Latium'da e, bir ulus kuracak ve bu ulus dünyaya hükmedecektir. İşte burada Roma İmparatorluğu'na atıf yapıldığını görüyoruz. Aeneas yola çıkar. Atalarının geldiği toprakları tam olarak kendisi de yolculuğun başında bilmiyordur. E, ve yolculukta maalesef aksilikler peşini bırakmaz, fırtınalara yakalanır. E, fırtınalarda ilerlerken kendisini Libya sahillerinde Kartaca'da bulur. E, ve orada bir kadın karakterle karşılaşacaktır, Dido. Aslında beni tam da bu kitabı okumaya iten, bu kitabı sürükleyen karakter de Dido'ydu. E, Hamlet'te e, geçiyordu ve önceden e, bilmeme rağmen tam olarak hani böyle o dönemden gelen bir eser üzerinden Dido'yu okumadığım için, merak ettiğim için bu kitabı edindim ve okudum. Dido Doğu Akdenizli bir prenses e, ve Kendisi eşi öldürülmüş, bir ihanete uğramış Dido'nun kız kardeşi tarafından. E, bu bir şekilde ortaya çıkmış ve Dido da işte varını yoğunu, bütün hazineyi toplayarak kendisini yollara sürmüş, e, denize vurmuş ve Kartaca'ya ulaşmış. Orada bir toprak satın almış ve orada hükümranlığını sürdüren bir e, kadın karakter. <clears throat> Dido ile Aeneas karşılaşacaklar ve aralarında e, süreçte birbirlerinin hikayelerini anlattıkça bir aşk gelişecek. Bu aşk tabii ki iyi sonuçlanmayacak. Yani Dido bu var olduğu topraklarda farklı krallıklar karşısında konumunu korumaya çalışırken Aeneas'tan beklentisi onun yanında olmasıdır. Bu krallığı birlikte devam ettirmeleridir. Fakat Aeneas'ın da bir kehaneti vardır ve o kehaneti gerçekleştirmek için zaten yola düşmüştür. O yüzden bir türlü bunu Dido'ya anlatamaz ve Dido'yla aralarında geçen bu duygusal sürecin sonucunda kendisini Dido'nun acı bir son beklemektedir. Kendi kararıyla bu sona erişmiştir. Tam da burada güzel bir alıntı var. Onu da okumak istiyorum. Dido acılarına bir son vermek istiyor. O yüzden kendi ölümünü hazırlıyor aslında. Korkunç kararıyla vahşi titreyişler içinde çevirerek gözlerini, kanlı ışıklarla dolu seyren yanakları pençe pençe al, yaklaşan ölüm yüzünden sapsarı Dido koşar sarayın iç avlusuna. Çılgınlar gibi kendinden geçmiş, tırmanır yüksek basamakları. Çeker kınından böyle bir amaç için armağan etmediği kılıcını Troyalı'nın. Ama Troya giysisi ilişince gözüne ve tanıdığı döşek bir an dura kalır, boğulur gözyaşlarına. Arkadan yumulur yatağa, şöyle söyler son sözlerini. Kaderler, tanrılar bana izin verdiği sürece sevdiğim giysiler, can giysiler alın ruhumu. Kurtarın beni bu acılardan. Söndü hayatım, sona erdirdiğim bana çizdiği yolu bu kaderin. Şimdi de inecek yer altına soylu hayaletim. Görkemli bir kent kurdum. Gördüm kendi surlarımı. Öcünü aldım kocamın. Düşman kardeşimin de verdim cezasını. Mutlu, ne kadar mutluydum. Bu kıyılara gelmeseydi tek Troya gemileri. Böyle der, yapıştırır döşeğe dudaklarını. Öcümü almadan öleceğim ama öleyim. Bunu bile bile gitmek gölgeler diyarına hoş geliyor bana. Hain Troyalı gözleriyle içsin dursun denizden yalımlarını yangının, birlikte götürsün laneti de ölümümün. Ansızın daha sözünü bitirmeden yakınlara atıldığını fark ederler kılıcın üstüne. Bulanır kılıcı köpük köpük fışkıran kana, ellerine sıçrar kan. Bir çığlık yükselir sarayın yüksek kulesine, çılgın gibi dolanır kenti. Aeneas maalesef bu kara lanetle birlikte Kartaca kıyılarından ayrılır ve yoluna devam eder.
Farklı Akdeniz'de limanlara ulaşır ve e, burada aynı Odysseus'un e, başına gelenler, onun karşılaştıkları Aeneas'ın da karşısına çıkar. Fakat Aeneas Odysseus'un e, gelişen sürecini bildiğinden dolayı bu tuzakların hiçbirisine düşmez. Fakat burada tabii ki bununla ilgili alıntılamalar devam ettirilir. Bir ara yeraltı dünyasına iner. Orada Roma İmparatorluğu'nun önemli isimleriyle, onların ruhlarıyla karşılaşır. İşte Sezar'la, Augustus'la falan. Dolayısıyla burada da kendine biçilen kaderin yükümlüsü olarak yoluna devam etme gerekliliği ona sürekli aşılanır. Akdeniz'de gerçekleştirdiği bu yolculukların sonunda e, Latium'a, kendisine vaat edilen topraklara varır. Ve buradaki süreçte de aslında destan oluşturulma sürecini tamamlar. Roma İmparatorluğu'nun nasıl kurulduğu noktalanır. Kitabın çevirisi muhteşem. Ondan bahsetmek istiyorum. Yani Türkan Uzel'in çevirisiyle okuyoruz. Jaguar Yayın Evi'nden çıkan bir kitap. Dolayısıyla sanki Latince aslında okuyormuş gibi bir hissiyat var. Bir kopukluk oluşmuyor. Yani İlyada ve Odessa kadar bilinmemesi de üzücü bir açıdan. Bence devamında kesinlikle okunması gerekiyor. Çünkü aradaki bağlamları çok güzel oturtabiliyorsunuz.